Selamun aleyküm arkadaşlar. Ramazan kardeşimizden almış olduğumuz 210 gelişim 210 çıkım kapasiteli full otomatik makinamızı geçen hafta denemiştik. Çıkım videosunu da burada paylaşmıştık. Kendisine de çok teşekkür etmiştik. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer yumurtalarımızı birinci ve ikinci kademedeki yumurtalarımızı sepetler almıştık. Günü doldu. Şu an Bismillahirrahmanirrahim. Sizinle birlikte kapağını açıyorum. Bir kontrol edelim bakalım. Şöyle alttan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet. Ramazan kardeşimiz emeklerimizi boşa çıkartmadı. Allah kendisinden razı olsun. Gördüğünüz gibi burası full dolu. Diğerini makineden çıkartmadan bak yerim yok. Size şöyle bir bakalım, birlikte görelim. Civcivlerimiz maşallah daha bir günlük civcivler atlıyorlar. Evet. Burası da full dolu. Böyle düşürmeden. Evet Ramazan kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Emeğine sağlık. Aldığın parayı sonuna kadar hak ediyorsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Çok teşekkür ediyoruz. REÇ Kuluçka'ya. REÇ Kuluçka bu işi biliyor. Başka kapıya gitmeye gerek kalmadığını düşünüyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Toplayamıyorum civcivlerimizi. O kadar hareketliler. Maşallah, sübhanallah.